Her ne yana çevirdiysem yolumu, bir tek sende buldum asıl huzuru. Gelmeler, gitmeler hepsi çocuk oyunu. Hicretim sanadır, çevirme ya Rab. Akşam batan güne sabah doğuyor. Hak gelince batıl zail oluyor. İnsan bile bile nasıl sapıyor. Hicretim sanadır, çevirme ya Rab. Hazan 12'de vuruldu bağrım. Tam 15'te bayrak oldu ciğerim. Tüm taşları çiğnemeli toprağım. Hicretim sanadır, çevirme ya Rab. Şeytandan Rahman'a kaçtığım sensin. Günahım tövbede sevabım sensin. Sığındım kapına, muinim sensin. Hicretim sanadır, çevirme ya Rab.